Sen şimdi bu manzarayı, bu güzel insanları bırakıp nasıl gideceksin?
Gerçekten çok zor. <laughs> Kalalım mı? <laughs> Vallahi.
Allah doyamadık arkadaşlarımıza.
Evet, yine doyamadığımız ziyaretlerden biri oldu bizim için.
Aynen, hiç gitmesini istemediğimiz.
Aynen sevgili Dört Teker ve Bir Dünya'ya bizi bu kadar güzel, keyifli, doyulmaz dakikalar, saatler geçirttiğiniz için çok teşekkür
Selçuk ve gurbetine.
Vallahi biz de size çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
ediyoruz. Unutulmazdı her şey. Aynı karede rica edelim.
Hemen evet. <laughs> Kareye girelim.
<laughs> Işık açısı şu an çok iyi değil ama enerjiniz zaten onun ışığı yeter diyoruz.
Karşılıklı. Ne hissediyorsunuz onu?
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Her şey için çok ama çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki sizi tanıdık.
İşte doyamadım.
Mutlaka Milas'a bekliyoruz. İleriye dönük de zaten planlarımız, projelerimiz var. Ee, bizi bir arada görebilirsiniz.
Daha beraber çok göreceğiz. Evet.
Aynen. Ee, heyecanla o zamanların gelmesini bekliyoruz şimdiden. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın.
Doyamadık.
Her şey çok güzeldi.
Kesinlikle doyamadık. Kesinlikle. Yani bizi misafir ettiniz. Her şey muhteşemdi. Uyumak istemedik sabaha kadar.
Ya
Hani
Uyumak istemedik,
oturmak istedik
evet.
uyanmak istemedik.
hakikaten.
<laughs>
Zaman yetmedi ki.
Yetmedi, zaman yetmedi.
Evet.
Yetmedi, o yüzden devamı gelecek. Biz tekrar birleşeceğiz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
<laughs> Beraber bir kamp, Likya.
Dört gözle bekliyoruz şimdiden.
Aynen.
İnşallah.
Şimdiden sizi özledik. <laughs> Görüşürüz. Hazır mısın aşkım yollara?
Evet, hazırım. Hadi yollara devam.
Evet, şimdi şu anda rotamız nereye doğru devam edecek bilmiyoruz ama bir çıkalım bakalım. Yol bizi nereye götürecek? Yine bakacağız artık.
Aynen.
Bir plan program yok. Aşkım benim ya, ne kadar güzel bir yolculuk oldu. Ne kadar güzel dostlarımızla karşılaştık. O kadar mutluyum ki.
Kesinlikle Kaş'a kesinlikle Kaş'a bayıldım. Yani keşke zamanımız olsa daha çok kalsak. Çok güzeldi. Her şey çok güzel.
Vallahi Kaş'a doyamadık.
Kaş'ın Kaş'ın tek olumsuz yönü vedalaşması çok zor.
<laughs> Aynen, Kaş'ın tek olumsuz yönü bu.
Gerçekten.
Şöyle bir yat limanından da manzara alalım. <sighs> Elveda Kaş, elveda sevdiklerimiz, elveda dostlarımız. Tekrar buradan Gurbetli Selçuk'a selamlarımızı iletiyoruz. Kendilerini Dört Teker Bir Dünya olarak Instagram'dan ve YouTube'dan da takip edebilirsiniz. İnanılmaz keyifli insanlar. Bir kere çok güzel insanlar.
Bizim severek izlediğimiz tek e, karavan ve e, gezi kanalı. Yani sıkılmadan beğenerek izlediğimiz tek kanal diyebiliriz.
Evet, heyecanla da yeni videolarını bekliyoruz bir an önce. <laughs> Çok özel insanlar. Dostlar, iyi ki sizle tanışmışız. Her şey çok güzeldi, doyamadık. Ama ne yazık ki bir şekilde standart hayatımıza geri dönmek durumunda olduğumuz için buraya gelip böyle güzel nefesler aldık. Güzel dostlarımızı görüp güzel enerjileriyle şarj olduk. Şimdi yine yolumuza tabii ki devam ediyoruz. İnşallah yollar bir gün tekrar kesişir. Biz şimdi rotamızı Muğla'ya doğru çeviriyoruz. Ama olur da yolda güzel bir koy görürsek Ne yapacağımız belli olmaz.
Evet, biraz daha zamanımız var. O zamanımızı en güzel şekilde değerlendireceğiz. Bakalım ne güzel, bakalım nasıl güzellikler karşımıza çıkacak.
<laughs> Tadını çıkaracağız inşallah. Evet, bakalım bugün bizi nasıl mucizeler bekliyor. Hadi bakalım. Vallahi aşkım şu anda çok güzel bir manzara buldum. Benim şu an buradan bir görüntü almam lazım. Evet.
Sola dönün.
Sola dönün. Dönüyorum hemen. <laughs> Sola döndüm. Ay.
Manzara, manzara solda ya.
<laughs> Navigasyon bile bizim dilimize göre konuşuyor. Ay çok güzel ya. Yani şurada gerçekten Kaş'ta hiçbir şey yapamıyorsan akşam gel şurada otur ya. Şu bile yeter yani. Çok güzelsin Kaş, çok. Ve kendimizi Kaputaş plajında bulduk şu anda. Oy, suya bakın. Aşkım.
Harika ya, harika. Yok böyle bir şey.
Evet. Giriş ücretli mi burada?
Bilmiyoruz, aşağı inince öğreniriz.
Bak, çadır kurmak ve mangal e, yapmak yasaktır.
Kamp yapmak da yasakmış.
Evet. Bilgi olsun.
Kamp yapma.
Kamp yapılmıyor burada.
Kamp yapmak yasak yazmıyor bak.
Su çok güzel, su çok güzel.
Kamp, kamp yapmak yasak yazmıyor bak. Çadır kurmak, mangal yakmak yasak diyor. Bunları <laughs> bunları yapmadan kalabilirsiniz.
Evet. <laughs>
Biz de öyle yapacağız zaten. Çadır kurmayacağız.
Dur bakalım, daha kalıp kalmayacağımız belli değil. Neyse, gitmeden zaten Kaputaş plajında bir aklımız kalmıştı İsa'cığım bizim.
Evet.
Şu suyun güzelliğini bir deneyimlemek istemiştik. İyi oldu.
Yalnız şu an çok erken saatte geldik. Baksana dalga dalga da yok, kimse de yok.
Kimse yok. Aynen, hadi inelim hemen.
Normalde burası biraz dalgalı oluyor ya. Hadi inelim hadi.
İnelim hemen.
Kaç, kaç merdiven sayalım hadi.
Sayalım mı? Ben sayayım, en son sana söyleyeceğim.
Say bakayım. Tamam say.
Buraya kadar yetmiş.
Bunun bir de çıkışı var. Derya. doksan beş olursa çok gülerim.
doksan dört.
Ha, ta, tam zamanında söylemişim ha.
yirmi altı.
Daha var var, sahile kadar iniyor. Ta, tahta merdivenler de var.
Ve tam yüz
Var var. Var da var.
kırk bir basamak buraya kadar.
Kaç oldu? Şşt, kaç oldu?
Tam tamına unuttum. yüz seksen basamak. yüz seksendi galiba.
Şurada yüz kırk bir dedin.
Tamam, yüz seksen basamak. Şimdi aklımdan geçiriyordum. Bir şey düşünüyordum, <laughs> unuttum. yüz seksen, yüz seksen.
yüz seksen mi?
Evet.
Hey. Süper. Sağ taraf çok güneş.
Şimdi sağ taraf çok güneşli, sol taraf şu an gölge. Zaten burada şöyle bir durum oluyor. En son güneş de sol tarafta kalıyor. O yüzden şu an gölge.
Evet.
En son akşam güneşini de alırız, sol tarafa geçelim.
Güneşi alalım mı almayalım mı? Bence almayalım.
Akşam güneşi güzel oluyor.
Vallahi şu köşe güzelmiş bak.
Işığımız en son gitsin aşkım. Bu kısımda Kaputaş Plajı'nın restoran bölümü. Burada arka taraflarda lavabo ve duşu var. Restoran biraz pahalı. Hazırlıklı gelebilirsiniz. Girişte bu arada şu an için bilmiyorum sezonda nasıl ama biz şu anda iki bin yirmi dört Nisan ayının sonundayız ve giriş ücreti ödemedik. Bakalım İsa ne yapıyor? Evet İsa, aa ben burayı gölgede bırakmıştım. <laughs> Aşkım burası en son gölgeydi.
Düşün yani ne zaman gittin ne zaman geldin.
<laughs> Bir geldin güneş olmuş, azıcık gölge kalmış.
En son gölgeydi.
Oraya sıvışmış, kıyamam sana ben ya.
Ben, ben güneş çok sevmiyorum biliyorsun.
Evet dur şöyle ben de yanına oturayım. Ne yaptın?
Otur, iyiyim. Öyle biraz manzarayı izledim. Sana da kötü bir haberim var. Bugün burada, evet bugün burada kalmayacağız.
Kesin gidiyoruz. Ciddi misin?
Evet, bugün burada
Milas'a mı dönüyoruz? Milas'a dönüyoruz.
yok.
Olsun. Ne?
Bugün burada kalmayacağız. Yok. Ölüdeniz'de kalalım ya.
Ya şaka mı?
<laughs>
İnanmıyorum sana. Gerçekten mi?
Ölüdeniz'de kalalım. Ya çok küçük.
Var mı bir günümüz daha?
Var. Bir günümüz daha var.
Evet şu an tabii biz bu seyahati İsa'nın iş durumuna göre hareket ediyoruz. Çok sevindim. Bir günümüz daha oldu.
Evet, bir günümüz daha var. Yalnız burası hani gel suya gir, denizin tadını çıkar. Ondan sonra yapacak çok fazla bir şey yok.
Ee, giriş ücretsiz zaten. Tuvalet duş imkanları falan var, tamam.
Evet, söyledim şimdi ben de.
Ha söyledim.
Sezonda nasıl olur bilmiyorum giriş ücretleri de.
Ama işte öğlen saatleri hani e, öğlenden akşama kadar yani daha hazırlıklı gelseydik, böyle şemsiyemizi falan getirseydik iyiydi de öğlenden akşama kadar biz burada istakoz gibi kızarız.
<laughs> Tamam tamam, çok güzel oldu. Biraz denize gireriz İsa.
Aynen biraz denize gireriz ondan sonra
Ee, ben biraz güneşlenirim ama azıcık bir yanayım ya.
tamam ben de şu araya sıkışırım.
<laughs> Şuraya. Ee, ondan sonra da o zaman e, Ölüdeniz'e doğru gideriz. Daha iyi olur. Hem yarın için eve dönerken daha yaklaşmış oluruz.
Ya Ölüdeniz dedim de ya Ölüdeniz dedim de bilmiyorum, hadi çıkalım. Belki yolda başka daha iyi bir yerden geçerken görürüz, şey yaparız, spontane yani.
Hı hı. E tamam.
Hani Ölüdeniz tarafına doğru bir gidelim bence.
İyi bakalım. O zaman şimdi denizin tadını çıkaralım biraz ha.
Aynen aynen hadi gidelim. Gidiyorum.
Gir bakayım bir suyun tadına bak. Soğuk mu sıcak mı? Oy valla soğuk. Ben size söyleyeyim. Ops Allah. Ah. Soğuk ama değil mi? Soğuk. Hadi ya. Bayağı çekiliyor, dikkat et. Ama su çok güzel. Üzerini değiştirip geldiğine göre gidiyoruz herhalde.
Evet gidelim yeter.
<laughs>
Çok sıcak burası.
Vallahi duramıyoruz şu anda.
Şemsiyesiz falan olmuyor. Çok sıcak.
Çok zor.
Gölge de kalmadı. En son şu mağaranın kenarı şu böyle ufak bir yerde, o da bitti.
<laughs>
O da bitti. Yok gidelim.
Ay. Bu merdivenlere çıkmak hiç hiç gözüm yemiyor yani.
yüz doksan ha.
yüz doksan basamak. Herhalde kaç tanesini çıktım? on sekiz tanesini.
Ya normalde inip çıkmak kolay da işte çantayla biraz zor olacak.
Sen çıkarsın her türlü.
Ha, ben çıkayım ineyim, çantaları alayım, senin çantanı alayım bir daha mı çıkayım?
Aa.
Bunu mu demek istiyorsun?
Yaparsın. İstesem onu da yaparsın sen. Ama öyle bir şey istemeyeceğim tabii ki. Biraz şöyle serinleyelim de. Ben herhalde bu merdivenleri de çıkınca bir yarım saat dinlenirim herhalde.
Çok merak ettim. Gerçekten mola vermeden çıkabilecek misin çantayla? Biraz gaza getireyim seni.
Oh tamam, çıkacağım.
Yeterince gaza geldin mi?
Hazırım.
<laughs> Ne?
Slow motion gibi.
Şşt. Amca senden önce çıktı.
Var ya, bıyıklarım terledi.
İşte amca senden önce çıktı.
Aşkım bitti.
O zaman hadi koya veda edelim.
Görüşürüz, görüşürüz. Hoşçakalın. Halka.
Bu kadar mı? Bu kadar mı? Hep sen çok konuşuyordun.
Ay, aşkım.
Konuşsana.
Yok, nefes nefesim.
<laughs>
Sen söyle.
Hadi bakalım. Otostop için en ideal yer neresi? Neresi bakalım.
Açık bir alan. Yani şu, şu sağ taraf.
İstiyorsan şurada iki dakika otur dinlen.
Yo, iyiyim. <laughs>
Derya rahat mısın?
Evet, çok rahatım. <laughs> Sağ olsunlar vallahi yine yolda kalmadık. <laughs> Birkaç saat süren. <laughs> Aşkım korktum. <laughs> Birkaç saat sürdü bizim otostop. Sonunda Ölüdeniz'e geldik aşkım.
Kaç saat mi? Bana niye daha uzun gibi geldi ya?
Saat şu an yediye mi geliyor, altıya mı?
Saat yediye geliyor.
yediye geliyorsa oradan üç gibi çıktık. dört saat falan sürdü İsa'cığım. dört saat.
İyi gelmişiz o zaman.
Aynen, yani çok bayağı üç dört otostopla geldik. Yorucu bir yolculuk oldu ama sohbetler çok keyifliydi. Sadece öğlen saatlerinde çıktığımız için o sıcak bizi bayağı bir etkiledi.
Aynen. Ya aslında e, o sıcak değil de o sıcağı her yani sürekli yaşıyoruz. Kaputaş'ın sıcağı çok fena çarptı bize ya.
Aynen, orada ve hiç bekleyecek gölge bir yer yoktu. Neyse ki şu an saat olarak da güzel. Şöyle bir bakalım, kendimize uygun güzel bir yer buluruz inşallah. Sabah da zaten çok oyalanmayacağız. Bir denize gireriz. Belki akşam da gireriz. Durumumuza bağlı. Benim için bayağı zorlu bir yolculuk oldu. Ee, bu kadar fazla yürüyüş yapacağımızı ben düşünmüyordum açıkçası. Ama biraz e, arabanın az geçtiği yerlere de gittiğimiz için ayağımın altı su topladı.
Sözde.
Çünkü botlarla değil terliklerle çıkmıştım. Sahile yakın yerlerde bir sürü böyle turlar var. Jeep safariler var. Başka neler var? Bot turları var, tekne turları var. Parasailing var.
Cam.
Bayağı hareketli görünüyor. Sahil çok keyifli görünüyor şu anda bayağı. Şezlonglarla doldurulmuş. İsa Ölüdeniz sezonu açmış.
Evet, havaya baksana. Hava trafiği bile var.
Gördüğünüz gibi havada bir trafik var. <laughs> Aa, çok iyi ya. İsa kafana inmesin, dikkat et. <laughs> İniyor.
Bu arada Ölüdeniz'de çok e, paraşüt kazası oluyormuş. Yolda yürürken kafanıza çarpıyormuş. Oluyormuş.
Gerçekten çarpabiliyorlar mı öyle ya?
Tabii. Oluyormuş yani.
Yola iniyor valla.
Yolda iniyor işte. Sen düşünsene, görmüyorsun, arkadan gelip çarpıyor sana.
Aha. Güzel iniş yaptı, helal olsun.
<laughs> Tek değil mi?
Çok güzel indi. Direkt ayağa kalktı. Yere inmesiyle kalkması bir oldu. Bak o kadar sahile gittik İsa. O kadar yere gittik bu dört beş günde. Ama hiçbir yerde şezlong görmedik. Hiç kimse sezonu açmamıştı.
Evet.
Bak bak biz, biz burada çok şey yapmayıp arkadan gelip çarpar ya.
Ana! <laughs> Ay, yemin ederim.
Aşağı inelim biz.
Beni çek, beni çek, kesin benim kafama çarpar. <laughs> Dur bakayım şuradan.
Gel gel.
Gel bir tanesini karşılayalım ya.
Onların da artık gidelim.
Bu arada harika bir gün batımı var biliyor musun?
Evet, gün batımında şu sahilde oturuyoruz işte.
Evet. Ay çok güzel.
Geliyor bak, geliyor.
Geliyor mu?
Ha.
Ha bu geliyor evet. Seni çekiyoruz Pikachu. Buraya buraya buraya.
Buraya gelecek zaten.
Buraya yok tepeme. <laughs> Önümüze in.
Geliyor. Geliyor.
Önümüze in kız.
Yok, o biraz sahilin sonuna doğru inecek.
Aa, bayağı ileri indi bu. Bayağı ileri iniyor. Neyse. Mesela aşkım bir şey soracağım. Ee, kuma inmeleri daha sağlıklı değil mi? Ya neden yola iniyorlar?
Muhtemelen artık çok alışmışlardır. Direkt hani eşyaları tabii hani eşyaları falan daha rahat taşımak için direkt kendi noktalarına iniyorlardır.
Onlar herhalde profesyonel olanlar. Hmm. Ne kadar acaba paraşüt?
Sorarız yarın çıkarken falan. Şöyle güzel bir yer bulalım kendimize.
Deniz taksi var. Aa, flyboard var aşkım.
Ama ne kadar zor o.
Harika bir gün batımı eşliğinde. Gün batımına yetiştik. Allah'tan İsa.
Evet, sonuna doğru inseydi zor yetişecek.
Gün batımına yetiştik Allah'tan. Harika.
Evet.
Evet, biraz buraya bir süre için konumlanalım bakalım. Japon arkadaşlarımızla beraber. <laughs> Güzel gün batımı manzarasından sonra e, aslında biz de videomuzun artık sonuna geldik sayılır. Çünkü yarın sabah çok erkenden kalkacağız ve evimize doğru yola devam edeceğiz.
Evet, bu geceyi burada geçirip yarın erkenden kalkacağız. Yarın e, muhtemelen yarının tamamı yolda geçeceği için video çekmeyiz diye düşünüyoruz.
Yani çok gösterecek bir şey yok. Bence güzel bir görüntüyle videomuzu bitirelim. Çok keyifli, çok güzel bir yolculuktu. Yine çok güzel dostlar.
Sürpriz bir şey olursa da çekip sürpriz bir şey olursa da çekip videonun sonuna günün sürprizi diye paylaşırız.
Kendinize çok iyi bakın. Aşkla kalın. Bir sonraki videoda nerede oluruz, ne şekilde oluruz, ne halde oluruz hiç bilmiyorum. Ama bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.
Paraşütler sinek gibi çıkıyor.
Günaydın. Yani aşkım biz kendimiz otostopta çığır açtığımızı düşünüyorduk ama yani az önce konuştuğum konu <laughs>
Allah. Eleman sandalyesiyle müzik setiyle otostop çekiyor ya.
çok iyi ya. Çok iyi yani. Gerçekten tam keyifçi.
Vallahi ya.
Evet, e, önce burada o duruyordu. Onun arkasını biz bakalım.
Bakalım ona mı duracak bize mi? Biz de sevimliyiz ya. Bize dururlar.
Sen hala dur. Biz bindik.